Bütçe görüşmelerine sayın tartışması damgasını vurdu. Dün akşam yapılan görüşmeler sırasında chp Ordu Milletvekili Rahmi Güner terörist başı için yanlışlıkla sayın ifadesini kullandı ve genel kurul bir anda bakın nasıl karıştı.
Siz 30-40 bin iş, 30-40 bin kişinin ölüme sebebiyet veren Sayın Öcalan'a, Sayın Öcalan demediniz mi Öcalan'a değerli arkadaşlarım?
CHP'li Rahmi Güner'in bu sözleri Meclis Genel Kurulu'nda tansiyonu yükseltti.
Sayın Öcalan demediniz mi değerli arkadaşlarım siz? Hayır, yanlış anlamayın. Sayın Öcalan demediniz mi?
CHP'li vekilin dili hararetli konuşmasının sonunda sürçtü. Terörist başı için sayın ifadesini kullandı.
Şimdi çıkıp
Salonda hava birden buz kesti. Vekil hatasını fark etti ancak iş işten geçmişti.
işte bakın, işte bakın siz 30-40 bin iş, 30-40 bin kişinin ölüme sebebiyet veren Sayın Öcalan'a, Sayın Öcalan demediniz mi Öcalan'a değerli arkadaşlarım?
Rahmi Güner'in sayın gafına itiraz AK Parti sıralarından geldi.
Terörist başıyla ilgili sayın ifadesini kullanmıştır. Tutanaklardan çıkarılması
AK Parti Grup Başkan Vekili Bekir Bozdağ'ın bu çıkışı iktidarla muhalefet milletvekillerini bir kez daha karşı karşıya getirdi.
Terörist başına sayın hiç kimse diyemez. Sayın vekil, lütfen sözünü geri al.
Tartışmalar arasında CHP'li vekil kendisini savunmaya çalıştı.
Sayın Öcalan dememin imkanı yok. Sayın Öcalan ancak onların başbakanı söyledi ve ceza yedi.
Ancak sular bir türlü durulmadı. CHP'li bazı milletvekilleri AK Parti sıralarına yürüdü. Durum böyle olunca da görüşmelere ara verilmek zorunda kalındı.
15 dakika birleşme ara veriyorum.